Bugünüm, yarınım, her şeyim. Artık kendi gerçeğimi öğrenmek zorundayım. Ve Allah'ın izniyle bunu yakında bulacağım. Bana yardım edersiniz diye düşünmüştüm. Sonuçta siz bu şehirde tanınmış birisiniz. Babam yaşındasınız. Adaletin bekçisisiniz.
Adaletin bekçisiyim. Ama sadece doğru yolda ilerleyenler için öyleyim. Değerlerimizle dalga geçen herhangi bir ilişki içine giremem.
Kiminle ilişki içine gireceğinizi seçemezsiniz. Kiminle bağınız olacağını. Sizden rica ediyorum efendim. Lütfen bunu bir hediye olarak alın. Ama lütfen değerlendirin.
Tamam, ver bakalım.
Sıddıkı Bey, hepimiz ülke olarak kaynaşmamız için çaba sarf ettik. Lütfen siz de bize katılın. Evet, bu mübarek günden sonra bağımsızlık günü yaklaşıyor. Bunu kutlamak için güzel bir program hazırlandı. Lütfen gelin, buyurun. Buyurun.
Bunu bugün kızıma vereceğimi düşünüyordum. Belki de bunu gördüğünde beni hatırlardı. Ama henüz buraya bile gelmedi.
Ümidimi kaybetmeyeceğim baba. Eminim geleceksin.
Bayan Faruki, ümidini kaybetmek büyük günahtır. Lütfen ümidini kaybetme. Hiçbir şey bitmiş değil.
Her zaman yanımda olacaksın değil mi Bayhan?
Hep yanında olacağım Zoya. Her zorlukta, her hüzünde, her arayışta.
Bayhan, sana söylüyorum. Lütfen görüntüyü başa sar ve izle. Şüpheli bir şeyler var. Bu kadın deli gibi bir şeyler arıyor.
Lütfen görüntüyü başa sar.
Dur.
Dur dur.
Bu.
Oynat.
Bayhan, bu Ayan'la nişanlanan kadın değil mi?
Bu kadını çok iyi tanıyorum. Bu kadın her şeyi yapabilir ama orada kimi arıyor?
Ben de bilmiyorum Bayhan. Onu doğru düzgün duyamadım. Ama duyduklarımdan bir tekerlekli sandalye aradığını anladım. Neyin peşinde Bayhan? Ne istiyor?
Alo?
Alo abi. Abi, babaannem şu anda yengemin elinde. Lütfen, lütfen yengemi bul.
Ne?
Abi lütfen söylediklerimi anlamaya çalış. Babaannemin şu an nerede olduğunu bilmiyoruz. Şimdilik sadece yengemin onu sakladığını biliyorum. Lütfen yardım et bana, lütfen.
Merak etme Ayan. Onu bulacağım.
Ne oldu Bayhan?
Bu yüzden tekerlekli sandalyeyi arıyormuş.
Ne oldu?
Babaannem onun elinde. Eminim sandalyedeki babaannem.
Şimdi tam zamanı. O kadının gerçek yüzü açığa çıkmalı Bayhan.
Anne. Anne. Sen...
Söyle Ayhan.
Yengem neden babaannemi öldürmek istiyor merak ediyorum. Onu tekerlekli sandalyeyle eline geçirdi. Sırf bu değil. Yengem Vikram'ın yalancı olduğunu biliyordu ama onu açığa çıkarmak yerine suçlarını ortak etti. O da yengemle babaannemi kaçırırken işbirliği yaptı.
Buna inanamıyorum. Nasıl olur bu? Hem annem bir aydır neredeydi?
Bu soruya sadece annem cevap verebilir.
Söylesene. Bunca zamandır neredeydin sen?
Anne, Allah aşkına söyle anne. Seni kim kaçırdı? Anne, bunu sana kim yaptı? Söyle anne, bunu sana kim yaptı? Anne, bunu söyle. Demek bu senin kumpasındı yenge. Bize annem köyde ya da başka bir yerde diyordun. Gerçekte annem senin elindeydi, öyle mi? Ona o kadar zulmettin ki. Şu haline bak.
Peki bunca zamandır annem neredeydi?
Hey! Çekilin, çekilin şuradan. Çekilin. Buna nasıl cüret edersiniz?
Bizim evde. Yengem babaannemi dolaba kilitlemiş. Hümeyra ablam birinin dolapta nefes aldığını hissediyordu. Ama yengem hiçbir zaman dolaba yaklaşmamıza izin vermemişti.
Şimdi ne yapacaksın Bay Sıddıkı? Bay Gafur Ahmet Sıddıkı. Bu şehir seni adaletin ve haklarımızın koruyucusu olarak görüyor. Adaletten vazgeçecek misin yoksa karını cezalandıracak mısın? Söyle bana Sıddıkı. Bunu bilmek istiyorum. Söyle, neden susuyorsun? Cevap ver.
Bugün bütün dünya Gaffur Ahmet Sıddıki'nin adaleti sağlarken ayrım yapmadığını görecek. Raziye, böyle kötü bir şeyi nasıl yaparsın? Sadece düzgün ihtiyar bir kadına zulmetmedin. Aynı zamanda kızının hayatını da tehlikeye attın. Onun bir sahtekar olduğunu bilmene rağmen kızımın evimizde bir yabancıyla yaşamasına nasıl izin verdin? Sen nasıl bir kadınsın? Nasıl bir annesin sen? Bugün kendimden utandım. Çünkü seni hiç tanıyamamışım. Bu kadına ne yapılacağına eve gidince karar vereceğim.
Ben ikinizin bana yaptığı iyiliği asla ödeyemem. Teşekkür ederim.